Ömer Faruk'la Her Şey kanalımızdan herkese merhaba. Biz bugün size uzaktan kumandalı bir araba, Puma Jeep marka bir araç tanıtımı yapacağım. Video başlamadan önce kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın. Baktığım zaman ufak bir kutulaması var. Kutunun üzerinde araçla ilgili özellikleri yazıyor zaten. Altına bakıyorum nasıl pil yerleştirmeniz gerektiğini hepsi yazıyor. Hemen şu an açacağım. Şurada yaş kriterleri var. 3 yaş ve üzeri, 3 yaştan küçükler için uygun değil. Ve şarjlı bir yarış arabası. Hemen tabi bantımız var. Bir dakika, bantımı çıkarmaya çalışıyorum. Evet, bantımı çıkardım. Şöyle bir kutulaması var. Kutudan çıkarıyorum. Şu şekil bir şarj kablosu var. Bununla pili şarj edebiliyorsunuz. Harici içinden şöyle bir sıvı doldurmaya yarayan. Çünkü bu özelliği arkasından ateş gibi duman atıyor. Bu yarış arabasının özelliği. Burada bir sıvı su. Bunun içine su dolduruyorsunuz. İçine dolduruyorsunuz burada. O dumanı göreceksiniz. Birazdan ben de yapacağım onu. Hemen yarış arabamı, şurada bir vidası var, çıkarıyorum. Şu uzaktan kumandası şu şekil. Çok mini bir uzaktan kumandası var. Tabi arkası pilli. Genelde bunlarda pil olmuyor. Şimdi bunu birazdan bu videoyu açacağım. İki tane de pil koyacağım buna. Evet, şu da yarış arabamız. Hemen bunun da şöyle bir düğmesi var. Bunu çıkarıyorum. Evet. Yarış arabam böyle tamamıyla kırmızı renkli. Farklı renkleri var. Mavi rengi olan var. Turuncu olan var. Bu uzaktan kumandalı bir yarış arabası. Şurada açma ve kapama düğmesi var. Burada şarj olabilen pili içinde mevcut. Ama genelde şunun içindeki iki tane koyacağınız pil çıkmıyor. Onu söyleyeyim. Onu kendiniz koymanız gerekiyor. Şimdi birazdan açacağım bunu. Hemen bir tornavida bulup açmaya gidiyorum. Hemen tornavidamı buldum. İlk olarak uzaktan kumandamın arkasını açacağım. Yıldız uçlu bir tornavidaya ihtiyacınız var ama benim şöyle bir ufak tornavidam olduğu için açıyor. Hemen vidamı şekil açtım. Evet, normalde içinden pil çıkmıyor ama bunda iki tane pil var. O yönden çok güzel. Ayrıca pil almama gerek kalmadı. Hemen bu arabamın arkasını açıyorum. Bakacağım. Çünkü bunun pil bağlantısı bağlı değildir. Devamlı bağlı tutmuyorlar. Alanlar bağlıyor. Çünkü önceden bağlarsanız pil erime yapabiliyor. Hemen bunu da çıkardım. Şekil. Şu şekil bakın, şarj pilim bu. Bu şekil ayrı duruyor. Biz şuradaki aparata bunu takacaksınız. Şarj oldu. Kendi çalışmaya başlayacak. Hemen ben de takıyorum. Bakıyorum nasıl takacağım. Şu şekil. Evet, çıkıntı şöyle gelecek.
Bunu bu şekilde takıyorum ama şu an şarjı çok az. Baktığımda hemen bunu şarja takacağım. Şarjdan sonra tekrar buraya monte edeceğim. Arkadaşlar bunu içinden çıkardım. Bunu şarj etmem gerekiyor. Şöyle bir şarj aparatı var. Şu başlığı var. Buraya geçirdim. Ama bak burada önemli nokta şu. Bunu çıkarırken bu direkt çekmeyeceksiniz. Şurada bir şey var bakın. Tutamağı var. Bunu kaldırıp çekiyorsunuz. Aksi takdirde çıkmıyor. Hemen tekrar taktım. Bir ucumu da şarj adaptörüme takıyorum. Fişe takacağım. Bunu biraz şarj edeceğim. Sonra tekrar arabama takacağım. Evet, şarjını tamamladım. Şimdi buradan çıkaracağım. Yine bu şekil. Şurayı kaldırarak çıkardım. Ve hemen arabama takacağım. Şu şekilde taktım ve yerleştiriyorum. Kapağını takayım ki pil yerinden çıkmasın. Şu şekilde taktım. Bir de takıp takmamak size kalmış bir şey. Bakalım çalışıyor mu? Şu an off tuşunda onu aldım. Şöyle. Şurayı da hafiften oturtmam gerekiyor. Şu an oturdum. Şu an çalışıyor. Yani daha tam şarj olmamış ama olsun, size göstermek için. Evet, arkasında tapasını çıkarıyorum. Evet, bunu doldurdum. Ve dumanımızı da attıracağım. Bakıyorum. Şimdi dumanı nasıl attıracağız ona bakıyorum. Şu an duman çıkmadı. Evet arkadaşlar, dumanı nasıl atacağımı buldum. Az önce suyu koydum ya. Şu ortadaki düğmeye bastığınızda bakın. Sanki ateşmiş gibi duman atıyor. Tekrar basıyorsun, durduruyor. Öyle bir şey var. Yani çok güzel bir araba. Şekil. Daha şöyle. İleri geri sağ sol fonksiyonu olan bir araba. Yani kullanımı çok pratik. Aynı zamanda duman atması bakın. Mükemmel. Yani içine suyla böyle bir şey yapmışlar. Şöyle. Yani sanki ateş hissi veriyor burada. Yani dumanı buhar olarak dışarı atıyor. O yönü gerçekten güzel. Ve kullanımı çok güzel. Sadece pili takarken biraz o biraz sıkıntılı. Onun haricinde oyuncak güzel. Bunun fiyatı 300 lira. Çocuklar için 3 yaş üzeri için uygun olan bir oyuncak. Gerçekten çok güzel. Şu tuşa bastığınız zaman tekrar duruyor. Tekrar bastığınız zaman yani çok güzel bir şekilde duman atıyor. Tabi şarjı ben 3-5 dakika şarj ettim. Siz yaklaşık 1 saat falan şarj etmenize fayda var. Şu şekil. Arkasını da göstereyim şöyle.
Evet. Gerçekten çocukların oynayabileceği çok güzel bir duman atan oyuncak. Bu ürünle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Yeni videolarımıza görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyorum.